Argivit sunar.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Çocuklar ara tatili nasıl değerlendirmeli? Önümüzde bir haftalık boş bir vakit var. Evet, boş diyorum. Yaklaşık 19 milyon öğrencinin ara tatili başladı. Öğrenciler bu süreçte kısa bir mola vermiş olacak. Uyku ve beslenme düzeni bozulan çocukların okul başladığında tekrar eski tempoya girmesi zor olabiliyor. Ara tatilin çocuklar için dinlenme, tekrar enerji toplama, eğlenme, aileleriyle birlikte olma ve ders stresinden uzaklaştırma amacıyla değerlendirmesi gerekmektedir. Bu nedenle ara tatili çocukların verimli ve eğlenceli geçirmesi hem de okula dönüşün daha kolay olması için bazı detaylara dikkat etmek gerekiyor. Birçok öğrenci bu fırsatı tatil boyunca kitap ve defterlerini bir köşeye atarak ve okulların açılış gününe kadar bütün gün televizyon seyredip geceleri geç saatlerde yatarak ya da odasına kapanıp bilgisayar başında saatlerini harcayarak değerlendirme eğilimindedir. Çoğu ebeveyne ara tatille ilgili en büyük sorunun ne olduğu sorulduğunda çocuklarım fazla uyuyor, devamlı televizyon izliyor, bilgisayar başında kaldıramıyorum veya hiçbir şey yapmıyor diye cevap verebilir. Bu ayrı gerçekleri çözmek zorlayıcı olabilir. Ancak yapılabilecek en iyi şey müşterek planlama ile tatili hem ebeveynin hem de çocuğun birlikte yaşayabileceği şekilde getirebilmek. Çocuklar tatilini keyifli ve verimli kılmak için ebeveynlerin yardımına gereksinim duyarlar. Bu da iyi bir planlama gerektirir. Ara tatilin planlanması çocukların aileleriyle birlikte yapması önemlidir. Aksi takdirde çocuğun dışında planlanan ara tatil bir dayatmadan öteye gidemez ve çocuğu severek ve isteyerek yapmaktan alıkoyar. Bu planlama yapılırken şunlara dikkat etmekte fayda var. 1. Öncelikle öğrencilerin tatile ihtiyaçları vardır. Derssiz geçen zaman dilimi de sunulması gerekir. Bu tarz tatiller çocukların sanat, spor ve sosyal açıdan geliştirebilmeleri önerilir. 2. Televizyon izlemeyi ve bilgisayar başında oyun oynamayı sınırlandırmak gerekir. 3. Öğrenciler yüzme, basketbol, voleybol gibi sportif faaliyetlere yönlendirilebilirler. 4. Ailece yapılabilecek geziler planlanabilir. 5. Yeni döneme girecek olan çocuklar tatilde konu tekrarları yaparak eski bilgilerini sağlamlaştırma fırsatı yakalayabilirler ve yeni bir döneme daha donanımlı başlayabilirler. 6. Çocuğunuz hangi saatte kalkarsa kalksın, okul zamanı en çok ihmal edilen kahvaltı öğünü mutlaka tatilde çocuğunuzun ilk öğünü olsun. 7. Uyku düzenini bozmayalım. Prensip olarak tatil denince hiçbir şey yapmadan oturmak anlaşılmamalıdır. Tatilin değeri kişi her zamanki rutininden farklı bir şeyler yaptığı ve hobileriyle uğraşıp vücudunu ve beynini dinlendirdiği zaman anlaşılır.
Bu anlamda çocukların da tatilin tamamını bomboş oturarak, uyuyarak, televizyon veya bilgisayar başında geçirmelerini tavsiye etmiyoruz. Teknoloji her gün çocuğun yaşı ile 10 dakikayı çarpıp çıkan sonuca dikkat edilmelidir. Her çocuğun yaşı çarpı 10 dakika, zaten okul varken de yokken de günlük teknolojiyi kullanabileceği zaman aralığıdır. Mesela 7 yaşındaki bir çocuk 7 çarpı 10 dakika ortalama bir günde 70 dakika teknolojiyle uğraşabilir. 8 yaşındaki çocuk çarpı 10 dakika ortalama bir günde 80 dakika bir çocuk teknolojiyle uğraşma hakkı vardır. Tatil planlandığı zaman keyifli ve verimli geçer. Plan belirlenen hedefe sizi daha da yaklaştıracaktır. Anne babalara en son olarak birkaç önerilerde bulunmak istiyorum. 1. Öncelikle çocuğun düşük not almasının nedenlerini birlikte tartışarak çözümler üzerinde odaklanılmalıdır. 2. Aile içerisinde yapılabilecek toplantılarda çocukların da bu karar içerisinde yer almasını sağlayarak sorumluluk bilincinin gelişmesine katkıda bulunabilir. 3. Okul zamanında belli rutinlere, özellikle kalkış saati, çalışma saati gibi alışmış çocuklar için tatil zamanları kimi zaman yapacak bir şeyin bulunmadığı, sıkıcı geçen boş zamanlar halini alabilir. 4. Ara dönem ebeveynlerin çocuklarıyla birlikte vakit geçirmeleri için çok iyi bir fırsattır. Bu zaman diliminde mümkün olduğu kadar birlikte zaman geçirilmeli. Tatil birbirlerini daha iyi tanımak, anlamak, birbirlerinin arkadaşlığından zevk almak için değerlendirilmelidir. 5. Çocuğun dönem boyunca sergilediği performans diğer çocuklarla karşılaştırılıp kıyaslanmamalıdır. 6. Yetenek, ilgi ve beceri olarak bakıldığında her çocuğun kendine özgü özellikleri olduğu unutulmamalıdır. 7. Çocukları yeni döneme motive etmek için kaygı ve tehdit yolu kullanılmamalıdır. 8. Çocuk her şeye rağmen koşulsuz sevildiğini ve ona güvenildiğini hissetmelidir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına sorularınızı bekliyoruz.
Argivit sundu.